Ve arkadaşlar sürpriz. Görüyorsunuz. Muhteşem bir manzara, İstanbul manzarası.
Etrafı güzel değil. Karşı tarafı hep
Haliç Nehri, Altın Boynuz. Bizanslar zamanında o şekilde ifade ediliyordu. Atatürk Köprüsü. Daha arkada da İ M Ç Köprüsü ve Eyüp Sultan. Eyüp Sultan Mezarlığı. Bulunduğumuz yerde Pierre Loti Tepesi. Arkadaşlar burada birkaç tane fotoğraf alalım. Teleferiğin başlangıç yeri de şu parmağımın uç tarafındaki oradan yani hareket yeri.